Evet arkadaşlar, şu anda dev bir gökdelenin önündeyiz. Evet. Zemini çok sağlam ve bayağı uğraştık. Ama değdi. Şimdi katlarını sayacağım. Devam et. Tam 92 katlı. Saydım. Evet, tam 92 yanılmıyorsam. Evet, burada bir yamukluk var ama şimdi size göstereyim ben. Hemen geliyorum. <laughs> Kamerayı alayım da. Evet, şurada, tam burada. Şuradan böyle sağa doğru, sağa doğru. Neyse. Evet, üstten görünümü birazcık zor ama görünüyorum değil mi?
Evet.
Ha, tamam. Şimdi size bir şey göstereceğim. Bakalım gelebilecek mi? Bilmiyorum ama. Geliyor değil mi? Evet. İçinden görünüşü böyle. Zemini şöyle göstereyim. Evet. Bugünlük bu kadardı. Demeden önce bir şeyler diyeceğim şimdi. Geliyorum.